Nesefi Hazretleri de kabre giriyor, melekler geliyor, sualleri soruyorlar. Bu da onlara diyor ki, nazımla mı cevap vereyim, nesirle mi cevap vereyim? Ne demek? Düz mü konuşalım, şiir mi söyleyeyim diyor. Melekler de şaşırınca diyorlar ki bir şiir söyle bakalım diyorlar. Hep böyle vurdu kırdı. Onlar da bıktı yani. <laughs> Dolu bozuk adam gidiyor her gün. Mübarek sen ne mübarek, ne rahat adamsın ya diyorlar. Millet düz konuşamıyor <laughs> sen. Sen bir de şiir söyle. Buyur söyle diyorlar. He? Rabbi Allahu la ilahe sivahu ve nebiyyi Muhammedun ve Mustafahu ve diniyel İslamu ve fi'li zemimu es'elullahi affehu ve atahu. Ben mi uydurdum şimdi? Ben nasıl uyduracağım bu kadar güzel şeyleri ya? Efendi Hazretlerinden dinlemişim hep. Hep ondan. Ama o nereden? Kitaplardan. Kafadan atılır mı bir şey? Rabbim Allah'tır, ondan başka ilah yok. Peygamberim onun seçtiği Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Dinimde İslam ama amellerimde bozukluk var. Allah'ımdan affını ve lütfunu istiyorum diyor. E şimdi böyle diyen adama da gel şimdi. Tabii ki büyük veli ama herkesin kusuru olabilir. Kimse peygamber değil ama yine de ona tabii ikram ediyorlar. Ve Ebu Yezid el-Bestami Kaddesallahu aleyhi Hazretleri kabrine girdi, girdiği zaman kabrine girdiği zaman da ne diyorlar? Men Rabbuk. Rabbin kim soruluyor? Hı? Diyor ki ona sorun diyor. Ben Rabbime Allah desem neye yarar? Bakalım o bana kulum diyor mu? Ne şey bak. Mevla da cevap veriyor. O benim en seçkin kullarımdandır. Kabul edin. İşte böyle. Muhittin Arabi zaten mübarek vahdeti vücut. Allah'tan başka bir şey gördüğü yok. Her şey, her yerde Mevla görüyor. Onda makamları bir başka. O da Arapça sözü var. Tam onu Türkçe'ye çevirmişler. Meleklere diyor. Biz bizimle bizdeydik, biz bizimle bize geldik. Biz bizimle bizdeyken bizi bizden mi sorarlar? Ya, melek anlamıyor ki. Yani bu Evliyaullah bazı şeyler konuşurlarsa bazı melekler anlamazlar. Mesela Efendi Hazretleri çok anlatır. Talebenin biri ölüyor, medresede ders okurken men Rabbüke geliyor, melek Rabbin kim? O da diyor ki men mukaddem haberdir, Rabbüke muakhar müptedadır diyor. O da zannediyor ki hoca derste nahiv sorusu soruyor. Mezara inmiş, haberi yok.